Hepinize selam bakmanistlerim. Evet. Bir dakika. Tamam. Heh. Şimdi e, hastayım, kusura bakmayın. E, kusura bakmayın, dediğim gibi hastayım. Özür dilerim. <laughs> Bir dakika. Şimdi ne yapacağımızı göstereceğim. Ee, bir dakika. Kalp için teşekkürler. Ay evet, ilk sen dur. <clears throat> Of ya. <clears throat> Çok kötü hasta oldum, şaka mısın? Gerçekten. Hasta olmak istemiyorum ben. Neyse. Şimdi bununla moralimi bozmayacağım tabii ki de. Ay ne gö- çizdiğimi gösteriyordum ama. Şimdi ay teşekkür ederim. Ee, şey çizeceğiz. Bir şeyler çizeceğim işte, tamam mı? Bir dakika. Ama bunu çizmeyeyim. Çizim şeyime çizeyim. Kitabıma, kalemime diyecektim. Ee, bir dakika. Nerede? Çizim kalemim yok. Ay kalem diyorum ya. Bir dakika. Ya. Ha burada. Evet. Şimdi buldum. Şöyle bir şey çizeceğim. Ne oldu ya telefona? Heh. Böyle. <laughs> Bu çok çirkin biliyorum. Ama <coughs> şey güzel olan çizimlerimi göstereyim. Efendim canım. Ee, bu var. Böyle bunu çizmişim. Her zaman gösteriyorum ben bunları.
Twilight. Ee, ben Volt tutuyorum ya da ne, nasıl deniliyorsa artık. Buster Volt. Evet. Ya çikolatoş. <laughs> Çikolatoş. Bayramınız kutlu olsun bu arada. Kurban bayramı. Öf, kavga etmiştim biriyle, hep mesajlar falan geliyor. Böyle var. <laughs> Cadı. Ee, Defne Kreatörü yok ya, onu göstermeyeyim. Böyle bir şey. Bu çok çirkin oldu biliyorum. Ama en azından çizmeyi denedim, böyle güzel. Bu arada benim doğum günüm iki gün sonra. Unutana gerçekten küserim. Çünkü ben bayağı da söylüyorum. Evet, şimdi buraya yeni bir sayfa açayım bir dakika. <laughs> Yeni bir sayfa. Evet, şimdi o herkesin bildiği. Ya arkadaşlar, para dediğim gibi çok önemli değil benim için. Ya sanki şeker ya. Parayı ne yapayım oğlum ben? Ya parayı gerçekten, bir dakika kamerayı ayarlayayım. Yerim. Teşekkürler. Volt mu? Oha, çüş yani. Teşekkür ederim yine. Ya herkes öyle söylüyor. Güzel, güzel çizdim ama ben çok güzel çizdim. Of kamera. Bir duran. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ee, kamerayı sizce neyle tutturabilirim? Ne olur bir fikir verin. Neyle tutturabilirim? Bununla bir deneyeyim bir dakika. Çok güzel. Güzel fikir ha. Selam. Yeni gelenler. Evet, böyle dursun. Şöyle oluyor mu? Daha iyi böyle. Bir tane daha buraya koyacağım bakın. Heh. Artık şey. Merhaba. Ee, su, su derken su yok ki.
Evet galiba. Galiba. Ee, numaran numaran P K X'deki numaran kaç? O zaman tanırım. <laughs> Evet. Buraya başlayalım. Hoşça kal. Evet, tanıyorum seni. Evet, Volt çiz. Ee, ilk bir tane yüz bir çizeyim, sonra onu çizerim, olur mu? Şimdi evet. Bir de aklıma şöyle bir şey de gelmişti, eğer yapmak isterseniz. <clears throat> Ee, şöyle göstereyim. İkim, hep ikimiz de diyecektim. Hepimiz de bunu çizmeye çalışalım. Bakalım aynı mı çıkacak yoksa biraz daha farklı mı çıkacak? Eğer yapmak isteyen şimdi benimle çizsin. Gösteriyorum çünkü nasıl çizdiğimi. Olur mu? Evet. Çizen çizsin benimle birlikte. Ben başlıyorum. Biraz. Şöyle göstereyim. İlk önce böyle yapıyorsunuz. Gösteriyorum zaten. Yani eğer benimle çizen varsa şöyle göstereyim. Ha tamam, beklerim ben. Merak etmeyin, ben beklerim. Stres yapmayın. Em, ha, em, başlayayım tamam. İlk önce bir göstereyim. Bir dakika. Böyle. Bunu bir çizin. Em, tabii ki çizmek zorunda değilsin yani. Zorlamıyorum. Eğer çizmek isteyen varsa diye.
Tamam. Şimdi ilk ben ortasına böyle bir yuvarlak yapıyorum. Bekle ama. Sen daha hemen boyama, tamam mı? Bekle. Şöyle içini boyuyorum. Ve böyle dikkatlice şöyle yapmaya çalışıyorum. Dağıtıyorum. Böyle. Şöyle. Sonra tekrardan burun adam gibi gözüksün diye şöyle. Böyle burun olmuş oluyor. Göstereyim. Bekliyorum. <clears throat> Tamam. Şimdi hafif şöyle bir dakika. Nereden başlasam? İlk dudaktan başlamak istiyorum. Şöyle. Şöyle küçük bir çizgi yapacağım. Bir dakika, bir şey hesap etmeye çalışıyorum. Sonra şöyle şöyle yapıyorum. Bir dakika, çok çirkin olacak gibi bir his var içimde hani. Öf, bir tane şu nokta yapacağım. Bu biraz çirkin olmuş olabilir ama. Evet. Bir dakika, göz çiziyorum. Evet, şöyle. Şöyle kalp. Kaş böyle çizeceğim. Ya çok çirkin oldu bu ne abi ya. Ben bunu bir dakika, ben bunu kopartıyorum. Evet, bakın. İşte gidiyorum. Evet. Olmadı. Ya yapamıyorum ya. Harbi yapamıyorum.
<laughs> Evet. <clears throat> Evet. Şimdi başlıyoruz. İşte gidiyor. Yeni çizim işte geliyor. Özel harekat. <laughs> İşte yeni çizim geliyor. Dın dırın dırırın. Yeni çizim yapıyoruz, evet. Şimdi ilk önce isteyen ben de çizsin, istemeyen çizmesin arkadaşlar. Ben zaten güzel yapamıyorum çünkü. İlk önce bir tane kız çizmek istiyorum. Yani onun için bir tane etek çizeceğim ilk. Şöyle aklımdaki çizimi yapmaya çalışacağım. Tamam mı? Şöyle. Evet. Bir tane tişört şöyle. İnce olsun kız bari. Heh. <laughs> İnce olsun. Sonra şöyle. Bir dakika. Bir. Evet. Merhaba. Evet. Şöyle oldu. Daha bitmedi tabii ki de. Evet. Şimdi şöyle. Ay biraz çirkin oldu ama. O kadar da olur ya. Of. Şöyle. Çorap. Hani uzun çorap. Kafa çizmek istemiyorum. Çok çirkin oluyor ben kafa çizince ya. Umarım olmuştur. Evet. Yüz çizmeyeceğim.
Ya bitti çizimim. Yani çok güzel hani olmadı ama yani. Ay arkadaşlar benim bir çizimim var. Benim bir çizimim var. Bir dakika, ilk bunu bir böyle koyacağım. Diğer çizimimi göstermek istiyorum. Bir dakika. Çok beğeneceksiniz benim. Yani ben öyle düşünüyorum. Kitabımı alıyorum bir dakika. Çok beğeneceksiniz ama. Heh, buldum kitabı. Evet, şimdi bu kitabın içinde çok güzel bir çizimim var. Bir dakika gösteriyorum. Bir, iki, üç. Yiyeceğim. Canım çekti. Bakar mısınız şunun güzelliğine mesela? Ben bunu çizdim. Nasıl? Döner. Döner. Oh, bir döner. Bir bu var. Bir tane daha var. Bir dakika. Yok. Bir dakika. Yok. Arkadaşlar kitap... Ay o resmim yok. Resmim yok. Dur. Resmim yok. Resmim yok. Ne yapacağım? Resmim yok. Resmim yok ya. Of ya. Ama çok güzel çizmiştim. Neyse, elimde olanı göstereceğim. Bir tane daha vardı. Bir tane de böyle. Bunu boş verin. Şu yukarıdakini kuzenim çizdi. <laughs> Böyle. Bu resim çok güzel oldu bence ama diğeri nerede ya? Gıcık kaptım. <gasps> Buldum! Buldum! Buldum. Tamam, sakin. Bir tane de bu var böyle. Nasıl? Aa!